İran, Amerika'dan aldığı yeni hava savunma sistemini başarıyla kullanırken binlerce kilometre ötede bu füzeleri Tahran'a satan Reagan yönetiminin tepelerindeki süren fırtına henüz dinmiş görünmüyor. Aksine yeni başlıyor. Ayrı ayrı tam 9 tane resmi ve resmi olmayan soruşturma komisyonu inceleme grubu kuruldu. Raporlarını yakında da vermeye başlayacaklar. Hedef de 6,5 yıldır Beyaz Saray'da oturan Başkan Reagan. Washington son 60 günde yeni açıklamalar, söylentiler, istifalarla çalkalanırken Başkan Reagan susmuştu. Beyaz Sarayı sarsan skandalın boyutları genişliyor ancak başkandan hiç ses çıkmıyordu. Hele yeniden ameliyat olması 76 yaşındaki başkanın geriye kalan son 2 yılında ülkeyi nasıl yönetebileceği sorularının sorulmasına yol açıyordu. Nihayet Başkan Reagan suskunluğunu bozdu ve 27 Ocak günü çok uzun zamandan beri beklenen açıklamasını yaptı ve başkanlık döneminin belki de son savaşını Kongreye doğru ilan etti.
Mr. Speaker, the President of the United States.
But though we've made much progress, I have one major regret. I took a risk with regard to our action in Iran. It did not work, and for that I assume full responsibility. The goals were worthy. I do not believe it was wrong to try to establish contacts with a country of strategic importance or to try to save lives. And certainly it was not wrong to try to secure freedom for our citizens held in barbaric captivity. We will not sit idly by if our interests or our friends in the Middle East are threatened, nor will we yield to terrorist blackmail. And now, ladies and gentlemen of the Congress, why don't we get to work?
Başkan Reagan sihirli değneğini kullandı. En iyi yaptığı işi gerçekleştirdi ve mesajını Amerikan halkına istediği gibi verebildi.
Most important, America is at peace tonight, and freedom is on the march.
İran'a gizli silah satışı konusunda özür dilemedi.
And we've done much these past years to restore our defenses, our alliances, and our leadership in the world.
Ancak hata edildiğini ve sorumluluğu yüklendiğini söylemesi çok etkili oldu. Herkesin beklediği de buydu. Zira çoğunluk başkanı seviyordu ve affetmeye hazırdı. Konuşmadan hemen sonra 2 aydır kaybettiği puanları geri almaya başladı.
My friends, it's my duty as president to say to you again tonight that there is no surer way to lose freedom than to lose our resolve.
Başkan geçen hafta hem Senato hem de Temsilciler Meclisi'nin ortak toplantısında ülkenin durumu adı verilen geleneksel raporunu okurken kaybettiği prestijini geri almak, Beyaz Saray'a eski güveni kazandırmak için mücadeleye hazır olduğunu çok açıkça gösterdi.
Iceland last October, we had one moment of opportunity that the Soviets dashed because they sought to cripple our Strategic Defense Initiative, SDI. I wouldn't let them do it then. I won't let them do it now or in the future. SDI will go forward.
Hayır, yaşlanmamıştı. Hayır, ülkeyi yardımcıları değil kendi yönetiyordu. Hayır, geri kalan 2 yıllık başkanlığı sırasında öncelik yine silahsızlanma ve Sovyetlerle ilişkilere verilecekti. Şimdilik işin kolay yönü yani konuşma bölümü halledildi sevgili seyirciler. Bundan sonra asıl zor tarafı başlıyor. Acaba yönetim içindeki çatlak sesleri susturabilecek mi Başkan Reagan? Zaman zaman görülen tutarsız politikalara kargaşa bitebilecek mi? Yaklaşan seçimlere rağmen kontrolü ele alıp güçlü bir yönetim görüntüsü verebilecek mi? Bunlar en önemli sorular. Başkan Reagan'ın işi kolay değil. İçeride en büyük sorunu da Kongre. 100. Kongre seçimlerini yeni tamamladı ve geçen ay çalışmaya başladı. Bu kongre Amerikan tarihinde şimdiye kadar görülmemiş bir manzarada. Hem Temsilciler Meclisi hem Senato'da muhalefet, yani demokratlar hakim durumdalar. Zaten başkanın konuşması sırasında en çok dikkatleri çeken nokta da demokratların hiç alkışlamamasıydı. Toplantıdan sonra başkanın konuşmasını yetersiz buldular, sorulara cevap getirmediğini söylediler. Başkanı belki Amerikan halkının bir bölümü affetti ancak demokratlar Beyaz Saray'a ve cumhuriyetçilere karşı savaşa hazırlandıklarını çok açıkça gösterdiler. Şimdi Washington'da ve herkes 1988 başkanlık seçimlerine kadar yeni kongrenin nasıl hareket edeceğinin sorusunu arıyor. Turan Yavuz da 32. gün için işte bu en önemli sorunun cevabını araştırdı Washington'da, en üst düzey yetkililerle konuştu. Turan, kongre şimdi en çok neyle uğraşacak? Öncelikleri ne acaba?
100. Kongre Başkan Reagan'ı bir hayli zorlayacak. Beyaz Saray'da son 2 yılını geçirmeye başlayan Reagan, karşısında ilk defa muhalefetin, yani demokratların çoğunluğu elinde tuttukları bir kongreyle mücadele ediyor. Bundan önce 435 kişilik Temsilciler Meclisi'nde demokratlar yine çoğunluktaydı. Ancak Senato Cumhuriyetçilerin kontrolündeydi. Başkan Reagan da hem Senato'yu hem de kamuoyundaki büyük prestijini kullanarak istediği yasalardan önemli bir bölümünü kabul ettirebiliyordu. Şimdi hem Senato gitti hem de eskisi kadar güçlü değil. 100. Kongre Beyaz Saray'ı iki konuda sıkıştırmaya hazırlanıyor. Biri soruşturmaları hala devam eden İran'a gizli silah satışında başkanın rolünün ne olduğu, diğeri ise tüm harcamalarda ve özellikle askeri harcamalarda kısıtlama. Washington'daki gözlemcilerin hemen tümü Başkan Reagan'ın işinin kolay olmadığını ve eski rahat yönetim döneminin kapandığına işaret ediyorlar.
Turan, çok teşekkürler. 100. Kongrede demokratların çoğunlukta olmaları sadece Başkan Reagan'ı değil, uygulamak istedikleri politikalarla dolaylı şekilde Türkiye'yi de etkileyecek. Zira demokratlar, cumhuriyetçilerin aksine askeri yardımların büyük ölçüde kesilmesinden yanalar. Başta tekstil, ticarette yabancı malların Amerika'ya daha az girmesini istiyorlar. Nihayet geleneksel olarak Kıbrıs ve Yunanistan konularında Türkiye'ye fazla sempatiyle bakmıyorlar. Kısacası yeni kongre ile önümüzdeki yıllarda meselelerimiz olabilecek. İşte bu olasılığı Washington'dan Amerikan Temsilciler Meclisi'nin demokrat üyesi, aynı zamanda Türkiye konusunun en çok tartışıldığı Silahlı Kuvvetler Komitesi'nin üyesi Bayan Patricia Schroeder acaba nasıl değerlendiriyor? Mrs. Schroeder, how do you think the new Congress is going to affect the Turkish-American relations?
Sayın Schroeder, yeni kongre Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkileri nasıl etkileyecek? Olumlu mu yoksa sanıldığı gibi olumsuz yönde mi?
Positively or negatively?
I think it will be in a positive way.
Olumlu yönde olacağına inanıyorum.
I think that probably the biggest fear people have are on the trade issues.
Genelde Kongre Türkiye'yi incitmek istemiyor.
They're so afraid that Congress will go protectionist.
Ancak Türkiye'nin yapması gereken bir şey var. Biz kongrede belirli konularda hazırlık oturumları düzenlediğimizde buraya gelip meselelerini, görüşlerini anlatması gerekir.
Basically, Congress doesn't want to hurt Turkey. And what Turkey needs to do is when we have the hearings on the bill and when we do them out front, be there and explain how a cotton quota, for example, on textiles hurts Turkey.
Mesela tekstile veya pamuğa konan kotaların Türkiye'yi nasıl etkileyeceğini göstermesi gerekir. Türkiye incitmek istediğimiz bir ülke değil ama sizin de utangaç davranmamanız lazım.
We understand that that's a country we don't want to hurt. And so I think the trick is not to be shy, to come forward through the normal procedures, which we will now be having, because they'll have hearings and bring it forward rather than people just ambushing on the floor by throwing ideas out.
Eskiden bu gibi işler genel kurulda halledilirdi. Temsilciler istedikleri yasaları bir çırpıda genel kurulun önüne getirirler, üzerinde yeterli düşünmeden de bazen kabul ediliverirdi. Sonra da aceleyle yapılan hataları görüp yahu biz ne yapmışız derdik. Şimdi bu usulü değiştiriyoruz. Önceden bütün tarafların görüşünü alabilmek için ön oturumlar düzenlemeye başlıyoruz.
Congress adopts them, and then they find out, oops, look what we did.
İşte Türkiye'nin kaygılanmak yerine iyi hazırlanarak meselelerini kongreye gelerek bizzat bize anlatması çok daha iyi olur.
So I don't think that Turkey should worry that much about it. I think what they should do is, rather than worry, prepare, present, and let people know what their position is of the president's home state.
Açıkça konuşmak gerekirse Türkiye'nin kongredeki meselelerinden biri sizin kongreyle direkt temas kurmak yerine Savunma Bakanlığı'na ağırlığını vermesidir.
And if the president can't control that, what can he control?
Kongre yerine daha çok askerlerle ilişki kuruyorsunuz.
So I think that's all hocus pocus, and that's just done to scare you.
Bizim Savunma Bakanlığı, askerlerimiz de kendilerini cumhuriyetçilere daha yakın görürler nedense.
I think the second part is they'll say, oh, well, the Republicans are free traders.
Demokratlar konusunda Türkiye'yi kuşkulandıranlar da aslında bizim askerler.
Baloney, who pushed all the textiles cuts?
Oysa sizleri rahatsız eden olaylardan biri sayılan Ermeni tasarılarının arkasında kim var?
That happened to be Senator Strom Thurmond, who is a Republican from South Carolina, and his funds.
Cumhuriyetçiler. Başkanın kendi eyaletinden vali olan Cumhuriyetçi Dökmeciyan liderliği yapıyor.
Same with tobacco. Jesse Helms, Republican, and his funds.
Şayet Başkan Reagan onu kontrol edemiyorsa neyi kontrol edecek? Bütün bunlar sizi korkutmak için söyleniyor.
So I think maybe the Turkish people need to look at America in a little bigger light.
Onun için Türk halkı kongreye başka bir gözle bakmalı. Demokratlar arasında sandığınızdan çok fazla dostunuz var.
They have a lot more friends on the Democratic side than they know.
Sizin partiniz Demokratlar, yani muhalefet şimdi kongreye hakimsiniz ve özellikle de askeri yardımları kesme eğilimindesiniz.
Now, your party has the majority in the new Congress, and you want to cut the military assistance. Or Turkey is seeking to increase her share of military assistance.
Halbuki Türkiye tam aksine bu yardımların arttırılmasını istiyor.
She wants the whole package as grant.
Hem de tamamen hibeye dönüştürülmesinde ısrar ediyor.
Now, what will happen now? Is Turkey won't be able to get what she wants?
Peki şimdi ne olacak? Türkiye istediğini elde edemeyecek mi?
Well, I hope it happens, but if it doesn't happen, it's not because of Turkey.
Umarım istekleriniz gerçekleşir. Ancak olmazsa bunu Türkiye'ye karşı bir tutum olarak almayın.
It's because of our own debt.
Bunun asıl sebebi büyük borçlarımız.
We in the United States have screamed about banana republics in our own hemisphere that spent all their money on weapons and went into bankruptcy.
Bütçe açığımızı, harcamaları kısmak isteği. Yoksa Türkiye'ye vermeyelim diye değil. Zira Türkiye'nin NATO bölgesinin ne kadar güç bir mahallesinde oturduğunu ve fedakarlıklarını herkes biliyor.
Guess who the new banana republic is? Right here, the US of A.
Ancak bizim kendi bütçemizde güçlüğümüz var, Türkiye ile değil.
So while I hope, and eventually we've got to get the budget balanced, and it's much easier for congressmen and women to balance the budget in foreign programs than it is domestically.
Bakın biz bu ülkede yıllardır sarhoş denizciler gibi para harcıyoruz. Artık bu gidişe dur deyip bütçemizi dengelememiz lazım. Bunu yaparken de parlamenterler için iç harcamalar yerine dış harcamaları, askeri masraf ve yardımları kısmak daha cazip geliyor.
I don't think that's unique to America.
Dünyanın her yerinde de bunlar aynı.
I think you would find that anywhere, but that's reality.
Bunun Türkiye ile ilgisi yok. Gerçek bu.
Another approach that bothers Turkey is that the Congress, and particularly you Democrats, are much more sympathetic towards Greece and Cyprus.
Türkiye'nin bir diğer şikayeti de siz demokratların özellikle Kıbrıs ve Ege konularında Türkiye'yi pek desteklememeniz. Şimdi çoğunluk sizde. Bu durumda olumsuz yaklaşım artmayacak mı?
What will happen now?
No, I don't think that's true. I think that what happens is obviously we have many more members of Congress of Greek ancestry, and people tend to go to the countries of their ancestry when they become members of Congress.
Hayır, bu doğru değil. Kongrede Yunanistan lehine havanın başlıca sebebi çok sayıda Yunan asıllı temsilcinin bulunmasıdır. Genelde kongreye seçildikleri zaman bazı üyeler kökenlerinin bulundukları ülkeleri desteklemeye, bazıları da kendilerine oy veren azınlıkları gözetmeye başlarlar.
What you've got to do is get more Turkish Americans elected to Congress, right?
Ancak bu kişilerin dışında kalanlar son yıllarda Yunanistan'a tam aksine büyük baskı yapmaya başladılar.
So, but I think that if you move beyond that group that you hear a lot from, and you look at all members of Congress when they're in the overall picture, I think you'll see an awful lot of pressures being put on them by Democrats on Greece.
Mesela benim seçim bölgemdeki Yunan asıllı Amerikalılarla başım dertteydi. Zira Papandreou'yu NATO'nun kötü çocuğu ilan etmiştim. Nasıl anlaşmalara uymadığını anlatmıştım. Önceleri tepki gösterenler şimdi sustular. Hatta Papandreou'yu onlar da eleştirmeye başladılar. Hatta Papandreou bile bu baskı karşısında yavaş yavaş tutumunu değiştirmeye başladı.
I mean, I am in a terrible trouble with my Greek community at home because I came home and called Papandreou NATO's bad boy and pointed out all the agreements he had not kept and how that was wrong.
Hatta üslerin kalabileceği yolunda sözler eder oldu. Yunanlılara sürekli şunu söylüyoruz. Hiçbir NATO tatbikatına katılmıyorsunuz. Sürekli mesele yaratıyorsunuz. Ne zaman sizin tarafa baksak Doğu bloğundan gelenlerle kucaklaştığınızı görüyoruz.
But you know, they started to listen, and now they back him, and they're very angry with him. And you will now notice that Papandreou has decided, well, maybe he should talk about extending the bases, and maybe he, all you do is stir up trouble.
Hangi taraftansınız? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Daha ne kadar zarar vereceksiniz diyoruz. Yani baskı altında tutuyoruz.
Every time we look up, you've invited in some new Eastern Bloc countries and said how wonderful they were.
Sizin asıl yapacağınız Türk kökenli Amerikalıları kongreye sokturabilmektir.
You know, what side are you on?
Yoksa biz Yunanlıları desteklemiyoruz.
What are you really doing?
Burada yaptıklarımız belki sizin ülkenizde yeterince duyulmuyor.
How disruptive do you want to be? And I think maybe you haven't heard enough about that in your country.
Mrs. Schroeder, thank you very much. Önümüzdeki aylarda Başkan Reagan'ın eski gücünü tam olarak geri alma mücadelesi, İran'a gizli silah satışı skandalı soruşturmalarının sonuçları ve Kongre ile Beyaz Saray arasındaki kuvvet denemelerini izleyeceğiz. Bakalım Başkan Reagan ne yapacak? Bakalım başkanlığının son dönemine giren Başkan Reagan tarihe damgasını vurabilecek mi yoksa söylediklerini gerçekleştiremeyecek mi?